Masumiyet yedinci Bölüm Fragman Analiz. Yaşananlar İlker'e ve Ela'ya zor gelirken, Ela daha fazla dayanamayıp şehri terk edecekken, İlker ise kendini affettirmek ve vicdan azabını hafifletmek için onunla konuşmak istemektedir. Tabi Ela İlker'i affetmeyecek ve daha fazla tepki gösterecektir. Bir taraftan ise Ela'nın bıraktığı mektup Bahar'ı endişeye düşürecektir. Ela yaşadıklarının stresine dayanamayıp uzaklaşmaya çalışsa da İlker buna izin vermeyecektir. Bir yandan ise Harun Orhun'un Bahar ile görüşmesi kocasını deliye çevirirken Hale ise oğlu İlker'i kurtarmak için yeni bir tuzak kurmuş, Harun Orhun'la Bahar Yüksel arasında gizli bir ilişki olduğunu öne sürerek topu Harun Orhun'a atacaktır. Bu anlatılanlardan sonra davanın seyrinde akıl almaz değişiklikler olurken İlker de oynadığı oyunu desteklemek ve pişman olduğunu herkesin duyup temize çıkmasını sağlaması için Ela'dan özür dileyecektir. İrem ise babasını Bahar'la birlikte görünce o da videoda olanların ne anlama geldiğini bilmek isteyecektir. Bahar kızı Ela'yı bulmak için aramaya çıkarken çok endişelenecektir. İrem ise Ela'nın yaşadıklarına sevinmekte ve takipçileri tarafından Ela'nın linç edilmesini içini soğutmaktadır. İlker'in oynadığı oyundan ise hiç kimsenin haberi yoktur. Bu pişman aşık rolü kendisini masum gösterebilmesini sağlayacaktır. Timur'un yaşananlardan sonra para alması ve hastanenin masraflarını İlker Ilgaz'dan alması davayı ikinci kez zora sokarken Banu'nun Bahar'ın telefonundaki mesajları da anlattıklarını destekleyen ikinci kozları olurken İlker ise yaptığı hatalardan sonra bile Ela'dan vazgeçmemekte, halen daha ona olan aşkını ilk günkü gibi yaşamaktadır ve buna Ela'yı da inandırıp kendisine güvenmesini ve aşkını kabullenmesini isteyecektir. Ama Ela bunca yaşananlardan sonra hangi yüzle bunu istediğini ve artık onunla olamayacağını, hayatını kararttığını ve artık onu kimsenin istemeyeceğini söyleyince İlker ortada kalmayacağını ve onunla kendisinin evleneceğini söyleyecektir. Ela ilk başta buna karşı çıksa da sonunda o da bu durumu kabullenecektir. Ama Hale ise oğlunun bu yaptığını desteklemeyip karşı çıksa da engel olamayacaktır. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayınız.